Merhaba arkadaşlar. Birinci üniteyi bitirdik. Sıra geldi neye? Konuyu pekiştirmeye. Konu pekiştirmesi çok önemli biliyorsunuz. Eksiğiniz olan yerleri size gösterir. Fakat ben bundan önce sizlere küçük bir deney, bir de modelleme yapacağım. Önce modellememle başlayalım.
Happy in the future. Happy in the future.
Şimdi birazdan modellememin üzerini dolduracağız. Fakat ondan önce benim yapmak istediğim küçük bir deney daha var. Dilerseniz hemen ona başlayalım. Evet. Şöyle bir kavanozumuzu alıyoruz biz. İçine 3'te 1'i kadar sıcak su koyuyoruz. Ve üstünü streç filmle kapatıyoruz. Bu size neyi hatırlatıyor? Biraz bir düşünelim. Saksılarımızı çalıştıralım. Şöyle sıkılayalım ki. Evet. Şimdi üzerine biraz koyamadım. Şimdi koydum. Buz ekliyoruz. Bu biraz gözlem gerektiren bir deney. Hemen olur mu bilmiyorum. Şu an. <laughs> Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi biz önce modelimizin üzerini bir dolduralım. O sırada bu deneyimiz gerçekleşe dursun. Sonrasında hemen geri dönelim. Arkadaşlar görüyorsunuz damlıyor. Hızlı bir şekilde olmasa bile yavaş yavaş damlıyor. Bakın orada. Evet. Hadi seni bekliyoruz. Arkadaşlar bu deney sizce ne olabilir? Evet, ben söylüyorum şimdi. Havalar ısındıkça yeryüzündeki suyun bir kısmı buharlaşıyor ve yukarı çıkıyor. Yukarı çıktıktan sonra soğuk havayla karşılaşıp yere su damlası olarak geri dönüyor.
Sonrasında ne gerçekleşiyor peki? Bir damlayamadı şu. <laughs> Damla. Evet. Bu size neyi hatırlatıyor? Tabii ki yağmur olayını. Yağmurumuzu da gerçekleştirdiğimize göre şimdi etkinliklerimize başlayabiliriz. Arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Videoya başlamadan önce soruları kendiniz çözün. Bitirdikten sonra testinizi ya da işte etkinliğinizi videoya devam ettirip eksiğinize bakın. Bir de küçük bir hatırlatma. Aşağıya hem bu etkinliğin hem de sizler için hazırladığım etkinliğin linkini bırakacağım. Hadi o zaman başlayalım. Nihayet etkinliğimize geçebildik. Arkadaşlar burada sadece test dışındaki etkinlikler olacak. Testimiz diğer videoda yer alacak. O yüzden başlayalım. Aşağıda verilen cümleleri doğru ise D, yanlışsa Y ile işaretleyin. Türkiye'de birbirinden farklı iklimler bulunmaktadır. Neydi bunlar? Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi, karasal iklim. Bu doğru mudur? Evet, doğru. Hava olaylarında değişkenlik çok fazladır. İklimde ise çok azdır. Doğru muydu? Evet, doğru. 21 Mart'tan sonra geceler kuzey yarımkürede kısalırken güney yarımkürede uzar. Doğru mu? 21 Mart'ta ilkbahar ekinoksunda güney yarımkürede geceler gündüzlerden uzun olurken kuzey yarımkürede gündüzler uzar, geceler kısalır. Yani bu da doğru. 4. Dünyanın dönme ekseni ile dolanma düzlemi arasındaki açı 23,5 derecedir. Bu 23,5 muydu? Kesinlikle hayır. 23 dereceydi. Ve 27 dakika. Yanlış. Türkiye'deki coğrafi bölgeler sadece iklim türlerine göre oluşturulmuştur. Peki bu doğru mudur? Yanlış. Arkadaşlar bölgeler sadece iklime göre oluşmaz. Bunlara etki eden doğal faktörler, beşeri faktörler, ekonomik faktörlerdir. Bu yüzden yanlış. Yarın Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası sonucu yurt genelinde sağanak yağışlı olması iklimle ilgilidir. Bu doğru mudur? Evet. Biz ne demiştik? Güneşli, rüzgarlı, karlı gibi anlık olayları belirten ifadeler hava olayları için, sıcak, soğuk, kurak gibi ifadeler iklim için kullanılır. Yani bu ifade de doğru.
7. Bulut ve sis aynı yapıdadır. İçerisindeki küçük su damlacıkları bulunur. Arkadaşlar, her ikisi de doğal olgu olmasına rağmen aynı değillerdir. Havada bulunan su buharı yoğunlaşması, gökyüzünde yüksek veya yeryüzünün yakınında yoğunlaşması bulutların oluşmasına neden olur. Havadaki su buharı küçük damlacık suyuna yoğunlaştığında sis oluşmaktadır. Yani bu yanlıştır. 8. Eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi mevsimlerin oluşmasına neden olur. Bu tabii ki doğru. 9. Ekvator bölgesinde yıl boyunca gece ve gündüz süreleri eşittir, değişmez. Arkadaşlar, ekvator enlemi güneş ışınlarını yılda iki kez tam dik açı ile alır. Bunlar ne, hangi tarihler? 21 Mart, 23 Eylül, yani ekinoks zamanı. Diğer günlerde ise dike yakın açı ile alır. Buna rağmen üzerinde gece ve gündüz süreleri her gün eşittir. Bir an heyecan yaptım nedense. <laughs> Doğrudur. Dünya üzerinde aynı anda yaz ve kış mevsimi yaşanabilir. Bunu zaten derste hatırlıyorsanız anlatmıştım. Ekvatordan ikiye bölmüştüm. Bir tarafı kuzey yarımküre, bir tarafı güney yarımküre demiştim. Orada bir küçük bir notla anlatmıştım. Hatırlıyorsanız bu doğru. Evet, boşluk doldurmamız. 21 Mart tarihi Güney Yarımküre'de neyin başlangıcıydı? Sonbaharın. Güney Yarımküre'de, Kuzey Yarımküre'de neyin başlangıcıydı? Tabii ki ilkbahar. Gece ile gündüz sürelerinin eşit olduğu tarihte güneş ışınları nereye dik düşer? Ekvatora. Bir bölgede yağış meydana gelebilmesi için hangi basıncın olması gerekiyordu? Isınan hava yoğunluğu azaldığı için yükseliyordu. Yeryüzüne etkiyen basınç azalıyordu ve alçak basınç alanı oluşturuyordu. Yani Bulut içerisindeki su damlacıklarının soğuk hava etkisiyle buz kristallerine dönüşmesine ne diyorduk? Kar. Kar sıcaklığın 0 derecenin altına düştüğünde gerçekleşiyor. 5. Dünya nokta nokta yarım küre ve nokta nokta yarım kürede oluşmaktadır. Neydi bu? Güney yarım küre ve kuzey yarım küreden oluşmaktadır. Kuzey yarım kürede sonbahar mevsimi yaşanırken güney yarım kürede ne yaşanır? Yukarıda biraz bahsetmiştik ya. İlkbahar. Bu ekinoks tarihi değil mi? Evet. Hava olayları ile ilgilenen bilim dalına biz ne diyorduk? Meteoroloji. Dünyayı kuzey ve güney olarak ikiye ayıran hayali çizgiye ne diyorduk? Ekvator. Gece ve gündüz süreleri nokta nokta ve nokta nokta tarihlerinde eşittir. Sürekli tekrar ediyorum zaten. Neydi? 21 Mart, 23 Eylül tarihlerinde birbirine eşittir. Evet, yine aynı. Yağmurlu, karlı, sisli, güneşli gibi ifadeler nerede kullanılıyordu? Hava olaylarında. Evet, bunu da bitirdiğimize göre buyurun. Şimdi aşağıda verilen tarihlerde gece mi daha uzundur, gündüz mü uzundur? Bunları inceleyeceğiz. Bu kalemimi bırakayım ben. 3 Haziran'da gece mi, gündüz mü uzun? Bakalım. Mart'ta 12 saat gece yaşıyorduk biz, değil mi? Neden? Ekinoks tarihimizdi. Şimdi Mart'tan çıkıp geldiğimiz için gündüzler burada uzamakta. 20 Temmuz'da 21 Haziran'da en uzun gündüz yaşanıyor ve artık gündüzler kısalmaya başlıyor. Bu durumda geceler uzuyor. Yani gece uzuyor. 6 Mart'ta 21 Aralık'tan çıkmışız biz. Yani en uzun geceyi yaşamışız. 21 Mart ekinoks tarihine doğru gidiyoruz. Bu durumda geceler kısalır, gündüzler uzar.
9 Nisan'da geceler kısalıyor, yine gündüzler uzuyor. <clears throat> 1 Mayıs'ta ise ne uzuyor? Gündüzler uzuyor. 24 Kasım geceler uzuyor. Neden? 21 Aralık'a doğru gidiyoruz artık. En uzun gecenin yaşandığı tarih biliyorsunuz. <clears throat> 1 Nisan'da gündüzler uzuyor. 23 Şubat'ta artık gündüzler uzuyor. 6 Ekim'de geceler uzuyor. Arkadaşlar bu tarz soruları çözerken bütün ayları yazın. Altına bilgilerini yazın. Ondan sonra daha rahat çözersiniz. Zaten aşina olursunuz yani. 8 Temmuz'da geceler uzuyor. Yani biraz mantık çalıştırırsak bence olur. 22 Aralık'ta, bakın 22 Aralık, 21 Aralık'ta ne oluyordu? En uzun gece yaşıyorduk. Burada ne oluyor? Artık geceyi bitirmişiz. Gündüzleri uzatmaya çalışıyoruz. Evet, o yüzden gündüzler uzamaya başlar. 8 Mart'ta gündüzler uzar. Şimdi burada arkadaşlar bu tarz soruyu çözerken belirtilen tarihlerde hangi mevsimlerin başlangıcı olduğunu söyleyin demiş. Şimdi Kuzey Yarımküre'de kim yer alır? Biz yer alıyoruz değil mi? Türkiye. Şimdi 21 Haziran bizim için neyi ifade ediyor? Yaz. Güney Yarımküre'de onun tam tersi olacak. Kış. 23 Eylül'ümüz bizim neydi? Ekinokstu. 21 Aralık'ta 21 Aralık yazsa bu kış, bu da yaz. Gelelim ikiz kardeşlere. <laughs> Ben onlara ikiz diyorum. 21 Mart'ta biz Kuzey Yarımküre'de ne yaşıyoruz? İlkbahar. Güney Yarımküre ne yaşayacak? Sonbahar. 23 Eylül'de biz ne yaşıyoruz? Sonbahar.
23 Eylül'de Güney Yarımküre'de ilk bahar yaşar. Evet, geçelim. Şimdi burada iklim ve hava olaylarını karşılaştırıyoruz. Buraları okuyup iklimse iklim, hava olayı ise hava olayını işaretliyoruz. Klimatologların çalışma alanıdır klima. Neydi bu? İklim. Dar bir alanda kısa sürede gerçekleşiyordu. Neydi bu? Tabii ki hava olayı. Söylenilen cümleler kesinlik bildirir. İklim. Değişkenlik azdır. İklim. Arkadaşlar bu tabloya özellikle çok dikkat edin. Yani sorulması muhtemel olan bir tablo bence. Meteorolog bu alanda çalışan kişidir. Kim? Zaten her yerde duyuyoruz. Hava olayı. Bakın yine aynı cümle. Sıcak, kurak, yağışlı gibi ifadeler kullanılır. Neydi? Tabii ki iklim. Geniş bir bölgede uzun süreli görülür. Neydi? İklim. Yağmurlu, karlı, sisli gibi ifadeler de kullanılır. Bu da hava olayı. Tahmini sonuçlar söylenir. Hava. Haftalık, günlük, saatlik değişebilir. Hava. Bir bakarsınız güneş açmış, bir bakarsınız yağmur yağmış. Olabilir böyle şeyler. Evet, son olarak tanılayıcı dallanmış ağaç yaptım arkadaşlar. Diğer etkinliklerden farklı olarak. Şimdi başlayalım buna. Dünyanın geoid şeklinde olması dönme ekseninin eğik olmasına neden olur. Bu da mevsimlerin oluşmasında etkilidir. Bu nedir? Doğru mudur, yanlış mıdır? Tabii ki doğrudur. Dünyayı iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgiye eksen denir. Biz buna eksen mi diyorduk? Tabii ki yanlış. Biz buna ne diyorduk? Ekvator. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı yıl boyunca değişir. Değişir mi? Evet, doğru. Değişir. Yani üçüncü çıkış. Dünya ekseninin 23 derece 27 dakika eğik oluşunun sonuçlarından biridir bu da arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük etkinliklerimiz bu kadar. Size bırakacağım linklerde aynı etkinlikler bulunacak ve farklı etkinlikler de bulunacak, yer alacak. Onları da çözmenizi istiyorum. Diğer videoda da testlerimiz olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.